Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir çalışmayla birlikte oluyoruz. Evet, bu çalışmamızda 6. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 1. yazılı örnek sorular ve bu soruların çözümleriyle sizlerle birlikte olacağız. Kanalımızdaki çalışmaları düzenli olarak takip etmek için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım dilerseniz arkadaşlar. Yeni sınav sistemiyle birlikte artık açık uçlu sorular yazılılarda boy gösteriyor. Biz de yeni sisteme uygun formatta sorular ve bunların çözümlerini sizlere sunuyoruz. Başlayalım dilerseniz arkadaşlar. Kalemimizi de alalım. Şuradan kalemimizi de aldık. Evet. Şimdi birinci sorumuz. Sosyal bilimler nelerdir? Bildiklerinizi yazınız. Evet arkadaşlar, sosyal bilgiler sosyal bilimlerin bir harmanlamasıyla oluşmuş bir derstir aslında. Sosyal bilimlerin hepsinden alınan bilgiler, konular aslında sosyal bilgileri oluşturuyor. Peki bu sosyal bilimler neler? Şimdi onlara örnekler verelim. Bunlardan bir tanesi tarihtir. Yer, zaman belirterek, tarih belirterek neden sonuç ilişkisi içerisinde çalışmalar yapan bir bilimdir tarih. Belki de sosyal bilgilerin en çok yararlandığı sosyal bilim dalıdır. Sonra yine coğrafya, çevreyle insan ilişkilerini inceler. Arkeoloji kazı bilimidir arkadaşlar. Yine bir sosyal bilim. Antropoloji ırk bilimidir. Geçmişte yaşamış toplumların, kültürlerin iskeletlerini, kafa taslarını inceleyerek onların hangi ırka ait olduğunu belirlemeye çalışır. Psikoloji insan davranışlarını inceler, insan davranışlarının altında yatan nedenleri araştırır. Hukuk toplumda düzenin sağlanması için ortaya koyulmuş kurallar bütünüdür. Sosyoloji toplum bilimidir. Filoloji dil bilimidir değerli arkadaşlar. Felsefe sürekli soru sormaya dayalı, cevabı çok önemsemeyen bir bilim dalıdır. Felsefeyle uğraşan kişilere de filozof adı verilir. Evet, sosyal bilimler bunlar arkadaşlar. Bir de ekonomi vardır. Üretim, dağıtım ve tüketim üçgeninde işleyen bir sisteme sahip ekonomi sosyal bilimi vardır. Sosyal bilimler bunlar. Tekrar edecek olursak nelermiş? Tarih, coğrafya, arkeoloji, antropoloji, psikoloji, hukuk, sosyoloji, filoloji, felsefe ve ekonomi. Evet, ikinci sorumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün sosyal bilimlerin gelişmesi için ya da gelişimi için yaptığı çalışmalar nelerdir? Yazınız. Bakalım arkadaşlar, şimdi bunlar neler? Türk Dil Kurumu'nun açılması. Evet, Türk Dil Kurumu'nun açılması. Türk Tarih Kurumu'nun açılması.
Ankara Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesinin açılması ve Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi. Bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte ülkede sosyal bilimlerin gelişmesi için yaptığı çalışmalar arasında yer alır. Nelermiş bunlar? Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Ankara Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesinin açılması ve Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi. Geçmişten günümüze kadar olan olayları inceleyen sosyal bilim dalı hangisidir? Evet, yine sosyal bilimlerle ilgili birinci soruda sosyal bilimleri saymıştık ama onun dışında başka bilimler de var tabii ki. Mesela bunlardan bir tanesi de bu. Geçmişten günümüze kadar olan olayları inceleyen sosyal bilim dalı hangisidir? Bu kronolojidir arkadaşlar. Kronoloji bilimidir. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren ülkemizde ön plana çıkmış bilim insanları kimlerdir? Yazınız. Evet, hem ülkemiz için hem dünya için önemli başarılara imza atmış, bilim sahasında önemli çalışmalar yapmış önemli kişiler vardır. Bunlardan biri tarih alanındaki çalışmalarıyla ön plana çıkmış Halil İnalcık. Hulusi Behçet, Gazi Yaşargil yine bu alanda önemli bir kişiliktir. Aziz Sancar Nobel ödülü almıştır. Aziz Sancar yine bilim dünyasına ve ülkemize önemli hizmetleri olmuştur ve ülkemizin gurur kaynağıdır Aziz Sancar. Refik Saydam. Evet, bunlar arkadaşlar Cumhuriyet'ten kuruluşundan itibaren ülkemizde ön plana çıkmış bilim insanlarından bazılarıdır. Tabii ki başka ekleyeceğimiz kişiler de vardır bunlara. Evet, korsan ürün nedir? Neden korsan ürün almamalıyız? Şimdi arkadaşlar neden almamalıyız? Bunun cevabı burada çıktı. Ondan başlayalım isterseniz. Ya da korsan ürün. Şimdi korsan ürün arkadaşlar, bazı ürünler telif hakkı vardır. Yani o ürünün kitap diyelim örneğin ya da bir film. Bunun bir <coughs> telif hakkını almış sahibi vardır. Onun izni olmadan o kitabın, eserin çoğaltılması, kopyalanması, piyasaya sürülmesi, satılması, yani o ürünler, yani izin alınmadan, herhangi bir ücret ödenmeden alınmış o ürünlere biz ne diyoruz? Korsan ürün diyoruz. Evet, yani sahte ürün de diyebiliriz kısacası. Neden korsan ürün almamalıyız? Bunun 3 boyutu var arkadaşlar. Eser sahibinin emeğine saygı göstermek için. Çünkü onu yazan bir kişi var ya bir film yapmıştır, onu yapan bir kişi var. Onun emeğine saygı göstermek gerekiyor. Çünkü ona zaman harcamıştır, emek harcamıştır. Ayrıca devletin maddi kayıp yaşamaması. Çünkü devlet telif haklı olan eserlerden ne yapıyor? Eser sahibi onu sattığında devlete de bir miktar vergi vermiş oluyor. Ama korsan ürün sahte olduğu için, piyasa dışı, devletin takip ve kontrolü dışında olduğu için devlet bu korsan ürünlerden vergi almıyor. Yani devlet de maddi olarak kayba uğramış oluyor.
Ayrıca kendimizin mağdur olmaması için. Çünkü biz korsan ürün aldığımız zaman aldığımız üründe, kitapta herhangi bir işte sayfa eksiği olabilir, bozuk bir ürün olabilir. Bunu değiştirme gibi bir şansımız yok. Yani kendimiz de mağdur olabiliriz. Bu noktada korsan ürün almamalıyız diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan korsan ürünü açıklayacak olursak, telif hakkı başkasına ait olan ürünlerin sahibinden izinsiz olarak çoğaltılması ve satılmasıdır. Evet, telif hakkı başkasına ait olan ürünlerin sahibinden izinsiz olarak çoğaltılması ve satılması, yani piyasaya sürülmesidir. Neden almamalıyız korsan ürünü? Tekrar edecek olursak, bu yazılıda gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Eser sahibinin emeğine saygı göstermek, devletin maddi kayıp yaşamaması ve kendimizin mağdur olmaması için. Evet, geldik şimdi 6. soruya. Hayatımızı kolaylaştıran bazı buluşlar ve fikirlere örnekler veriniz. Evet, şimdi ders kitabında da yer alan bazı orada örnekler var işte hayatımızı kolaylaştıran. Bunlar USB'den şarj olan pil mesela, buna bir örnek. USB'den şarj olan pil bu buluşlardan bir tanesi. Kaybolmamak için ayakkabılarımızda işte GPS'li ayakkabıların olması, işte gittiğimiz yer veya işte yönümüzü bulmak veya kaybolmamak değil mi? Bu gibi durumlarda önemli bir buluş. Güneş enerjisi ile çalışan priz. Bu da yine buna örnek olarak verilebilir. Telefon ile bitkilerimizi sulamak. Mesela tarlaya kurduğumuz bir sistem ile evimizde ne yapıyoruz? Tarlayı sulayabiliyoruz. Onu kontrol edebiliyoruz veya tarlada yaşanabilecek don olayına karşı ne yapabiliyoruz? Kendimiz telefon aracılığıyla tarladaki kurmuş olduğumuz sistem sayesinde haberdar olabiliyoruz. Karanlıkta yol gösteren halı. Evet, bunlar hayatımızı kolaylaştıran bazı buluş ve fikirlere örnek olarak söyleyebiliriz. Tekrardan söyleyecek olursak USB'den şarj olan pil, kaybolmamak için GPS'li ayakkabı, güneş enerjisiyle çalışan priz, telefon ile bitkilerimizi sulamak, karanlıkta yol gösteren halı. Evet, şimdi yazılıda kesinlikle gelecek soru bu arkadaşlar. Telif ve patent hakkı nedir? Tanımlayınız diyor. Evet, şimdi telif hakkı az önce de biraz bahsetmiştik korsan üründe. Telif hakkı bir fikir, düşünce ve sanat eseri oluşturan kişinin ortaya koyduğu eserden doğan haklarıdır. Yani onu kullanabilme, satabilme, devredebilme gibi haklara sahiptir. Telif hakkı budur arkadaşlar. Gelelim patent hakkı. Bu da ikisi birbirine çok karıştırılıyor arkadaşlar. Telif hakkı bir düşünce, fikir eseridir. Patent ise bir buluştur. Yani patent hakkının tanımında buluş sözcüğü geçiyor. Buluş yapan kişinin ortaya koyduğu ürünü Belirli bir süre üretebilme, satabilme hakkıdır. Yani buluş yapan kişinin yaptığı buluşla ilgili sahiplik belgesi de diyebiliriz. Yani buluşun ona ait olduğunu gösteren bir tapu gibi bir şey. Evet, patent hakkı bu. Tekrar edecek olursak yazılıda ben geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Telif hakkı bir fikir, düşünce ve sanat eseri oluşturan kişinin ortaya koyduğu eserden doğan haklardır. Buluş yapan kişinin ortaya koyduğu ürünü belli bir süre üretebilme, satabilme hakkıdır. Bu da patent. Evet, geldik 8. soru. Hayal kurma ile bilim arasında ilişkiyi açıklayın. Şimdi hayal kurma ile bilim arasında güçlü bir ilişki vardır arkadaşlar. Çünkü hayaller ne yapar? Onu gerçekleştirmek için adımlar atmayı, deneyler yapmayı, araştırmalar yapmayı gerektirir. Bu da bilim insanları için hayal çok önemli bir ilham kaynağıdır veya yol göstericidir, bir rehberdir diyebiliriz arkadaşlar. Hayal bilimsel gelişmelerin bir nevi temelidir. Einstein da hayal gücü bilgiden daha önemlidir gibi bir söz kullanarak hayal kurma ile bilim arasında ilişkinin önemine dikkat çekmiştir diyoruz. Hayaller, yani hayal edilen buluşlar arkadaşlar bilim adamları tarafından gerçekleştirilerek hayaller gerçeğe dönüşmüştür diyebiliriz. Bu da güzel bir yorum sorusu. Evet, geldik. Bilimsel araştırma basamakları nelerdir? Bu da arkadaşlar yazılıda gelebilecek bir soru gelecektir de muhtemelen. Evet, ilk basamağı bilimsel araştırmanın bir konu ya da sorun belirlemek. Evet, bir araştırmaya ne yaparız arkadaşlar? Bir konu seçeriz veya bir sorun belirleriz. Hipotez, varsayım oluşturma ikinci basamağımız. Belge ve bilgileri toplama, veri toplama ya da toplanan verileri sınıflandırma ve hipotezle karşılaştırma. Ve en sonunda da ne yaparız arkadaşlar? Raporlaştırma yaparız. Ve sonra kaynakçamızı falan da ekleriz. Dipnotumuzu da ekleriz. Kaynakçamızı, dipnotumuzu. Evet, <coughs> geldik şimdi 10. ve son soru. Doğal kaynak nedir? Örnek veriniz. Doğal kaynakları neden korumalıyız? Evet, doğada insan eli değmeden oluşan kaynaklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Doğal kaynaklar. Doğada insan eli değmeden oluşan kaynaklara doğal kaynaklar deriz. Bunlar neler? Toprak, ormanlar, akarsular ve yeraltı kaynakları. Bunlar doğal kaynaklar arkadaşlar. Peki doğal kaynakları neden korumalıyız derseniz ne deriz? Yani nasıl bir cevap verebiliriz bu soruya? Çünkü varlığımızı sürdürebilmek için, yaşayabilmek için, canlıların yaşayabilmesi için doğal kaynakları korumalıyız. Onlara sahip çıkmalıyız. Toprak olmazsa, orman olmazsa, akarsu olmazsa, yeraltı kaynağı olmazsa biz nasıl yaşayabiliriz değil mi? Özellikle su olmadığını düşünelim, yaşayabilir miyiz? Toprak olmadığını düşünelim, yaşayabilir miyiz değil mi? Bunlar bizim yaşam kaynağı, yani yaşam kaynağımız diyebiliriz aslında bunlar için. Yaşayabilmemiz için, var olabilmemiz için, varlığımızı sürdürebilmemiz için doğadaki toprağa, ormana, akarsulara ve yeraltı kaynaklarına ihtiyacımız var.
Evet. Neden korumalıyız diye cevabımızı da verdik zaten. Varlığımızı sürdürebilmemiz için doğal kaynakları korumalı ve sahip çıkmalıyız. Evet. 10 tane sorudan oluşuyor. Bunlardan kesinlikle bir 4-5 tanesi yani kesin gelir arkadaşlar. Fırsat olursa, zaman olursa sosyal bilgilerle ilgili yine ikinci ve üçüncü çalışmaları da hazırlamaya çalışacağız. Zaten bunun üçünü de izlediğinizde çok rahat bir yüz alırsınız diye düşünüyorum. Ve sıra sizde sorusuyla çalışmamızı kapatıyoruz. Telif hakkının sembolü nedir değerli arkadaşlar? Bunu siz cevabını yoruma yazın arkadaşlar. Hem sizlerin yorumlarını da görmüş oluruz hem cevabınızı da görmüş oluruz. Bu çalışmamız burada bitti. Ben şimdiden yazılıda başarılar diliyorum. Hepinizin yüz alması dileğiyle. Hoşçakalın.